Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Yepyeni bir Clash of Clans bölümü ile karşınızdayım dostlarım. Bugün süper madencimiz tüm teknik detaylarıyla tanıtıldı. Ya kardeşim zaten bu dünleyin tanıtılmamış mıydı dediğinizi duyar gibiyim. Gençler dünleyin tamamen yüzeysel bir tanıtım yaptılar. Yani görselini ve hafiften oynanışını gösterdiler. Herhangi bir teknik detay yoktu. Yani ne kadar hasarı, ne kadar canı, ne kadar barınma alanı kaplıyor. Bu gibi bilgiler yoktu zaten dünkü videomda söylemiştim. Hiç kimse paylaşmadı diye. Bugüne saklamışlar. Hemen biz de bugün tüm A'dan Z'ye teknik detaylarına bakacağız. Bir durduralım burada. Super Miner 9 level max seviyesi gayet güzel. Saniye başı hasarı da 200'den başlayıp 600'e kadar çıkıyor. Aynı tekli moddaki cehennem kulesi gibi. Hemen bir de öldükten sonra da 1800 hasarı var. Muazzam. Can puanı 3200, güzel. Güzel, fena değil. Ve 24 birim yer kaplıyor dostlarım. Şimdi bir de normal madenciye bir bakabilir miyim? Normal madenciyle bir kıyaslamak istiyorum şuradan. Şimdi saniye başı hasarı 144. Şöyle hemen süperine bakalım. 200'den başlıyor, 600'e kadar gidiyor. Ortalaması 350-400 diyebiliriz. Yani bence fena değil. İsabet puanı 1200, 3200'e çıkıyor. Yani 2000 artış var. Süper. Bir de demiştim ya hasarda. Bir de öldükten sonra 1800 de var. Onu da ekleyelim. Ondan sonra barınma alanı 6'dan 24'e çıkıyor. Yani 4 katına çıkıyor dostlar. Yani barınma alanı bence makbul seviyede, kabul edilecek bir seviyede. Ben beğendim. Şöyle birazcık ilerletelim aga. Burada ufaktan bir parkurumuz var. Bu arada video Itsu kardeşimize, Itsu meslektaşımıza ait, Itsu Gaming'e buradan selamlar. Şimdi burada görüyorsunuz her vurmuş olduğu hasar sevgili dostlar bir öncekinden daha fazla olduğu için canı daha da hızlı gidiyor. Hemen depoyu indirdi. Kışlaya geçti. Bakın tak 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 daha da hızlı gidiyor. Yani bence güzel ya. Bir de bunu belediye binasında görelim. Belediye binasında yani bir tane alamazsa da yani bence iki tane çok rahat bir şekilde, bir de öldükten sonra da hasarları var. Çok rahat bir şekilde alabilir. Bir dondurma büyüsü yedi belediye binası. Zaten canı çok azalmıştı madencimizin, süper madencinin. Ve abim çok az bir canı kaldı. Çok az bir canı kaldı. Bir tane daha göndersin bakayım. Süper. Abi öldü, tamam. Zehirden etkilenecek kalktığı gibi. Şuradan bir klan kalesine bakalım nasıl bir hasar verecek. Klan kalesi arkadaşlar yine canı yüksek bir binamız. Bir de üstünde de belediye binasının zehri var. Yavaş yatıyor ister istemez. Yani bence fena değil. Zehirden kaçmak gerekiyor. Bu her asker için geçerli bir şey dostlar. Yani sadece madenciye özgü bir şey değil. Şimdi şurada kraliçeyi gönderdi. Klan kalesine büyük ihtimalle aldı süper madencileri. Bakalım klan kalesinde nasıl bir savunma sergileyecekler. İki tane çıktı. Bir şey söyleyeyim mi? Zehir de atsa klan kalesinin üstüne şuradaki madenciler öldükten sonra inanılmaz bir hasar verdikleri için ölecek, ölecek. Abi inanılmaz ya. Bir şey söyleyeyim mi? Süper minyonlar yanında halt yemiş, onu söyleyeyim, ya da herhangi bir asker alsanız da bence bu kadar iyi savunamazlar. Ben harbiden söylüyorum. Oyalamak lazım. Gerçekten oyalamak lazım. Yani direkt bir şeyin üstünde patlayınca, hero'nun üstünde patlayınca yaşatmıyorlar dostlarım. Hemen bak önden oyalamak için direkt atıcıları, süper atıcıları yolladı.
Güm güm. Abicim atıcı kalmadı. 2 tane kaldı elinden ya. Şaka gibi, bir de kraliçenin canına bak. <laughs> Manyak bir şey ya. Gerçekten manyak bir şey. Ben beğendim. Gerçekten hani kullanılabilecek bir süper birlik diyebilirim. Şurada bir saldırımız var. Klan Kalesi'nde ne çıkacak? Klan Kalesi'nde burada bir normal süper atıcılı saldırı yapıyor. Ne çıktı merak ettim de. Tamam, Yeti'yi indirdi. Şöyle birazcık ilerletmek istiyorum. Madenci yok. O beni şaşırttı biraz. Ha, şurada orduyu düzenliyor. Okey. Şurada başlatabiliriz dostlarım. Burada hemen görüyorsunuz 5 tane süper madencimiz var. Bakalım ne kadar bir iş yapacaklar. Ben de merak ediyorum. 5 tane bence az değil mi ya? Birazcık az gibi geldi bana ama şimdi saldırıda göreceğiz az mı değil mi? İş yapar mı yapmaz mı? Bir kraliçenin üstüne bir öfke büyüsü. Rakibin kraliçesine indirsin bakayım. Güzel bir tane de abicim gönderdim madenciyi klan kalesini çıkarmak için. Gayet güzel klan kalesi de çıktı. Bir an şey diyecektim, acaba klan kalesinde madenci mi var? Klasik. Ben de bu arada 3 tane buz golemi kullanıyorum. Hani güzel oyalıyorlar. Şöyle bir tık ilerleteceğim dostlar. Tamamdır. Buz <laughs> golemlerini indirdik. Yukarıda kralımız var. Üstüne klan kalesi, yani hibrit yapıyor ya kısacası agalar. Hibrit yapıyor. Hibritli süper madencili bir saldırı. Şöyle bir öfke büyüsü daha destekledi kraliçeyi. Hemen süper madencileri sahaya sürdü. Arkasından biniciler. Şampiyon ve burada koruyucu var. İki tane kelle avcısıyla direkt içeriye doğru ilerlemeye çalışıyor. Itsu abimiz buradan bir dondurma attı. Kaya saçarlan Cehennem Kulesi'nin olduğu üçlü kısma. Güzel bir duvar yıkıcı daha gönderdi kraliçeyi yol açabilmek için. Bir şifa büyüsü. Hemen ilerlesin aga. Belediyenin orada bir de görünmezlik diyorum. Koruyucunun kalkanını yapıştırdı mı var ya, üf. Üf, bir zehir yedi büyük kulesinden. Gayet güzel, kraliçe yürüyüşüne devam ediyor. Sağdan biniciler, klan kalesinden çıkan biniciler de desteğe geldi. Pekka kral. Gayet güzel, koruyucunun özelliğine süper bir şekilde basmış oldu. Bir şey söyleyeyim mi? Muazzam. Muazzam. Hibrit yapanların şu an var ya içi içine sığmıyor. Gün sayıyordur, onu söyleyeyim. Şöyle bir de şampiyon özelliğini kullandı. Hemen abim bak diyorum ya, zehirden her asker inanılmaz etkileniyor. Bence bu belediye binasının zehrinin etkisini bir tık düşürseler var ya, mükemmel olacak. Abicim galiba üçledi mi onu düşünüyorum. Kralın arkasında Anka var. Gayet güzel. Şampiyon pardon koruyucu yaşıyor. Kraliçemiz yaşıyor. Arkasında unicorn'da can vermeye devam ediyor. Tertemiz 3. Tertemiz. 10 numara daldı valla. Helal olsun. Şimdi burada bir hava saldırısı diyeceğim değil. Süper büyücülü madenci saldırısı yapacak. Bakalım tek tur saldırı denemez Murat çünkü. Şimdi balonları gönderdi. Zeppelin'i yolla arkadan. Süper balonlarla destekledi. Gayet güzel. İçeriye doğru gidiyor. Bir şifa atar büyük ihtimalle. Çünkü zehir inanılmaz hasar verecektir. Aynen indirdi aga. Bir şifa. Süper bakayım, süper büyücüler bir yargı dağıtsın orada. Süper büyücülerin üstüne şifa atınca zehir büyüsünden etkilenmiyor dostlarım. Bilginiz olsun.
Bir görünmezlik daha çaksın aga. Belediye her türlü indirecek. Baksana canı gitmiyor. Ölmediler. Bir tane daha gönderdi. Bir de öfke büyüsü olsa var ya, mükemmel olurdu. Bir görünmez daha attı, güzel. Belediye indirdi. 10 numara, tamamdır aga, bu istediğini aldı. Şimdi sırada süper madencilerin saldırısında. Süper madencileri yukarıdan salacaktır büyük ihtimalle. Kartal topunun olduğu yerden. Bir sola kaymaması için bebiş yolladı, gayet güzel. Buz golemini yukarı çektikten sonra kraliçeyi buz goleminin olduğu kısma bıraktı. Kralı da önüne tankladı. Direkt süper madencileri koruyucuyla birlikte şampiyonu destekleyecek şekilde yolladı. İçeriye doğru da aynen kartal topunun oradan dalması güzel oldu. İçeriye doğru gider aga ya, bu üçlenir bu. Aga durdurulamaz ya, bu nerf yiyecek söyleyeyim. Üzgünüm ve süzgünüm, nerf yiyecek aga bu askerimiz. Çok güçlü yani, onu söyleyeyim. Çok çok güçlü. Güzel. Şuradan aşağı doğru ilerlesin, bir şifa daha çaksın bakayım. Önemli olan ağır savunmaları indirebilmek dostlarım. Şuradan iskeletlerin yanına bir de abicim titan aldık mı var ya çok güzel olur da titanı içeriye işte gönderemiyoruz. O sıkıntı tek. Şuradan bir şifa daha hazır ediyor. Dondurdu zaten Monolith'ten Cehennem Kulesi'nin olduğu kısmı. Bir kelle avcısı gönderdi ve koruyucunun özelliğini yapıştırdı. Süper. 10 numara. Orada kelle avcısı güzel iş yapacaktır. Zaten şuradan kraliçe de içeriye doğru tam X sayının olduğu kısma doğru ilerledi. Tertemiz 3 aga ya. Şöyle birazcık ilerleteceğim. Şöyle biraz ilerleteceğim. Tertemiz 3 aga. Üf süper ya. Gün sayıyoruz gençler. Pazartesi günü hazır olun. Sana da adios amigo demekten başka bir şey kalmadı madencimiz. Tabi tek şurada dediğim gibi fark barınma alanı. Yani şimdi barınma alanı 4 kat artınca dostlarım otomatikmen şunu söylüyor. Saniye başı hasar da 4 kat arttı mı? İsabet puanı 4 kat arttı mı? İsabet puanı artmadı 4 kat ama hasar kesinlikle 4 kattan daha fazla bir şekilde arttı diyebilirim. Onu hani çok rahat bir şekilde söyleyebiliriz. Bir de bu oyunda arkadaşlar toplu ordularda birlikten güç doğar mantığıyla çalıştığı için yani 4 tane madenci ile bir tane süper madenciyi kıyaslamak lazım. Kıyaslamamışlar. Ben olsaydım, partner hesabım olsaydı kesin kıyaslamıştım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenerek izlemişsinizdir. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok cici bakın. Pazartesi günü güncelleme geliyor. Onu da bilgisini vereyim. Adios amigo. Bye bye.